Çok eski çağlardan beri bu takım yıldıza yengeç veya ıstakoz gibi isimler verilmiştir. İlk kez Mezopotamya'da bir kaplumbağa olarak tasarlandığı bilinmektedir. Eski Mısır'da ise tesbih böceği olarak temsil edilmişti. Yengeç takım yıldızı kümesi saçtığı ışığın zayıflığından dolayı silinik bir görünüştedir. Babil ve eski Yunan kahinleri bu kümeyi cenneti terk ederek yeniden doğuş için vücuda giren ruhların geçtikleri kapı olarak görmüşlerdi. Bazıları da bu kümeyi kadın göğsünün sembolü olarak tasavvur etmişlerdi. Duygusallık yengeçlerin asli özelliklerini tanımlar. Başkalarına karşı anlayışlı davranmak ve itina göstermek de dışa vuran belirgin özellikleridir. Sergiledikleri duygular ana veya baba yakınlığını andıran yumuşak bir sevgi olur. Bu vasıfları onları koruyucu, sabırlı, vatansever, sadık ve muhafazakar yapmaya yarar. Evine bağlılık, diyet tutkusu ve milliyetçilik mizaçlarına yerleşmiştir. Yengeç burcu insanı mantıktan fazla sezgiye bağlı olmaya meyillidir. Ruhları sakin, yumuşak ve duyarlıdır. Bu duyarlı yapıya karşın yengeçler dışa karşı korunmalarını sağlayan kalın bir kabukla örtülüdür. Ay tarafından yönetilen tek zodyak burcu yengeçtir. Ay ve yengeç genellikle birbirlerinin olumlu özelliklerini daha da güçlendirirler. Bununla birlikte toyluk ve aşırı güven meyli ortaya çıkabilir. Göğüsler, mide ve vücut salgıları yengecin etki alanlarındandır. Yengeçteki Venüs de sıcaklık ve yumuşaklık verir. Jüpiter yengeçte güçlü konumdadır. Kişinin güvenliğini pekiştirir ve gezegen ile burcun özelliklerinin ortaya çıkmasına neden olur. Neptün ve Plüton'un da olumlu etkilerini yengeçte gösterdiklerini söyleyebiliriz. Merkür, yengeçte bazı entelektüel özelliklerini yitirse de gezegenin ayrılığı, duyarlı ve hafızayı güçlendirir. Mars'ın uyumsuzluğu şiddetli etkisini çoğaltırsa da yüzünü başka yönlere çevirmiştir. Yengeçin duygusal sıcaklığı Satürn etkisiyle soğur. Uranüs de yengeçte baş kaldırıcı bir yaratılış verir. Öte yandan kişinin bağımsızlık sınırları yengeçteki Satürn sayesinde korunur.
Yengeçlerin özellikleri iş yaşamında çevreleri ile sorunlar yaşamalarına neden olabilir. Bazen ağzı sıkı olmakla da yanlış yorumlara neden olur. Yengeçler ancak sevgiyle yönlendirilebilirler. Aşık bir yengecin yapamayacağı şey yoktur. Burçlar kuşağında en iyi aşçılar Yengeç burcundan çıkar. Dostlarına ilgi ve yakınlık gösterirler. Karşılığını da beklerler. Öfkelendikleri zaman yatıştırılmaları da oldukça zordur. İş ilişkilerinde arkadaş canlısı ve sakin olurlar. Huysuzluk ve güvensizlik adeta ayın özellikleri Yengeç burcunun tehlikeleridir. Yengeç ve yöneticisi ay duygusal dengesizliklerden durdurulması ihtarı sayılır. Güneşin Yengeç burcunda olması esasen yaşam savaşı için iyi bir görünüm sayılmaz. Kişiyi tembelleştirir ve rüyalar aleminde yaşatır. İyi bir görünüm varsa yetenekli bir sanatçı, bir düşünür, güzellik aşığı ve iyi karakterli olur. Deniz yolculuklarını sever. Yengeç yükselen burç. Yükseleni yengeç olan kişi orta boyda, etine dolgun ve biçimli vücutlu olur. Yuvarlak hatlı vücudu ve yüzü güzeldir. Kan dolaşımı teninin uçuk mavimsi fakat çekici bir renkte görünmesini sağlar. Tebeşir renginde güzel görünen dişleri sıkı yapılıdır. Fakat erkenden çürümeye meyillidir. Diş mineleri korunacak kadar dayanıklı olmaz. El ve ayakları küçük ve dolgundur. İnce ve seyrek olan saçları da erkenden dökülür. Gözleri gri veya mavimsi olup soluk ve etkilidir. Burun kısa ve küçük, burun delikleri ile alt dudak arası mesafelidir. Mizaç olarak duygusal olurlar. Geçmişi sıkça anımsayan hayalci yapıları vardır. Evlerine bağlıdırlar. Tutumlu olurlar ve mallarına düşkündürler. Eleştirilmekten çok korkarlar. Övülmek ve beğenilmek isterler. Koleksiyonculuk tutkusu gelişmiştir. Geleneksel davranışlara bağlı olurlar. Yuvaları da yaşamlarının odak noktasıdır. Gizli maceralar yerine evlilik bağını ciddiye alırlar. Çalışkan, yardımsever olurlar. Sosyal yönleri güçlü, entelektüel, şiire meraklı, kötümserliğe meyilli sayılırlar. Yengeç burcu şanslı bir burçtur. Zenginlik onu bulacaktır.